Biz bugün burada Van Gölü'nün hemen kenarındayız. Van Gölü'müzde 4 tane adamız var. Onlardan biri olan Adır Adası'ndayız. Diğer adalarımız Akdamar, Çarpanak ve Kuzu Adası olmak üzere diğer adalarımız da var. Bu adalarımız tarihi özelliklere ve doğal güzelliklere sahip yerler. Amacımız bu adalarımızı turizme kazandırma, farkındalık oluşturma, Van Gölü'nün güzelliklerine dikkat çekme. Bu adamızda yaklaşık 10. yıldan beridir kalan bir manastır var. Aynı zamanda bu tarihin de korunması anlamında dikkat çekmek istiyoruz. Yaklaşık burada 100 kişilik bir yüzücü grubumuzla, yüzücü sporcularla adaya yüzeceğiz. 2,5 kilometrelik mesafeyi 2 saatte gitmeyi planlıyoruz. Bu sene ilkini düzenledik. Her sene geleneksel hale getireceğimiz bu etkinliklerimiz devam edecek. Van Gölü gerçekten maviliğiyle ve güzellikleriyle ön plana çıkıyor. Biz herkesi buraya davet ediyoruz.